Gökyüzünün pamuk şekeri pembesi ve mavisiyle boyandığı büyülü bir dünyada şekerli ormanları ve şekerle kaplı çayırları keşfetmeyi seven Spark adında dost canlısı küçük bir ejderha yaşardı. Soğuk bir sabah Spark gökyüzünde süzülürken Noel Baba'nın nane çubuklarıyla dolu bir tarlada zıplayan ren geyiklerine rastladı. Ancak bir şeyler ters gidiyor gibi görünüyordu. Ren geyiği kaybolmuş ve kafası karışmış görünüyordu. Daireler çizerek dolaşıyordu. "Aa canım, hepinize ne oldu?" diye sordu Spark, ren geyiğinin yanına doğru kanat çırparak. Jingle adındaki ren geyiklerinden biri büyük, parlak gözlerini kırptı. Noel Baba'nın Noel'e hazırlanmasına yardım etmek için Kuzey Kutbu'na gidiyorduk. Ama bu şeker renkli harikalar diyarında kaybolduk. Geri dönüş yolumuzu bulamıyoruz. Spark yardım etmenin bir yolunu düşünerek başını kaşıdı. "Merak etme, sana Kuzey Kutbu'na kadar rehberlik edeceğim. Beni takip et." Renkli ren geyiği kervanı, Spark'ın önderliğinde şeker ormanlarının içinden, zencefilli kurabiye evlerinin ve parlak sakız ağaçlarının yanından geçip gitti. Ama yol dönemeçlerle ve dönüşlerle doluydu ve sanki daireler çizerek gidiyorlardı. Tam pes etmek üzereyken Twinkle adında yaşlı, bilge bir baykuşun meyan kökü dalına tünediğini gördüler. "Hı, hayır, kaybolduk, öyle mi?" Parıldadı, gözleri bilgelikle parlıyordu. Spark, "Evet, Kuzey Kutbu'na dönüş yolunu bulmaya çalışıyoruz," diye açıkladı. Twinkle bilerek konuştu. "Ah, daireler çizerek dolaşıyorsun. Parıldayan sakız damlalarının yolunu takip et. Bu seni doğrudan Kuzey Kutbu'na götürecektir." Twinkle'ın tavsiyesine uyarak şekerli manzarada minik yıldızlar gibi parıldayan parlak sakız damlalarının izini takip ettiler. Spark'ın rehberliği ve parıldayan sakızlı yolla nihayet Noel Baba'nın atölyesinin yüksek ve parlak olduğu karlı Kuzey Kutbu'na ulaştılar. Noel Baba içten bir kahkahayla onları tekrar karşıladı. "Ho ho ho! Kayıp ren geyiklerimi buldun Spark. Teşekkür ederim." Jingle ve diğer ren geyikleri Spark'a minnetle baktılar. "Bize yardım ettiğin için teşekkürler Spark. Sen bizim kahramanımızsın." Spark macerasından gurur duyarak neşeyle ışıldadı.
Benim için bir zevkti. Yardım edebildiğime sevindim. Bir takdir göstergesi olarak Noel Baba, Spark'a sihirle parıldayan özel bir altın yıldız hediye etti. Kalpleri mutluluk ve yeniden bir araya gelmenin sevinciyle dolu olan Spark, Ren geyiğine ve Noel Baba'ya veda etti ve şeker rengindeki evine uçtu. İçi sıcak ve tüylüydü. O günden sonra Spark, pamuk şekeri rengindeki gökyüzüne baktığında Noel Baba'nın rengeyiğinin yolunu bulmasına yardım ettiği günü hatırladı. Ve onların muhteşem maceralarının büyülü anılarını yaşadı.